Ulan gittim yanlışlıkla yayını kapattım. Heh. Açtım.
Ya nasıl bir şeysin sen ya? Yayın doluyor doluyor, sen kapatıyorsun ya.
O zaman ilk onu da geliyor. Geliyor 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 geliyor. Abi bakmıyorum ben, hiç bakmıyorum. Geliyor mu ilk onu da? Beyler.
Patlat onlu.
Berke hoş geldin. Yonca için teşekkürler. Hadi hadi. Bir şey aldık, o ne zırhı kafası. Ya bana unicorn'u ver ya. Gelmedi. Şansımıza gelmedi. O unicorn'u.
Aa lan başına kırmızı verdi.
Ben sana diyorum ben şanslıyım, sen bana inanmıyorsun. Bak.
Ha, bakacağız.
Geldi geldi. Tamam geldi. Hadi bakayım, paraşütü aldık. Oo, çantayı da aldık.
Abi sen söylüyorsun ama chat sonradan görüyor. Abi gerçi ben görüyorum.
Uhu. Pompalıyı da aldık. Gönder baba. Hadi gel gel gel. Lütfen gel. Lütfen gel. Uğraştırma gel. Hadi gel gel bana gel. Bakmak istemiyorum şu an.
Nasıl verir?
Dön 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 dön. Ulan dönsene oğlum, hiç dönmedi bu. Niye? Tamam, bu sefer kesin geldi. Ben inanıyorum. Siz de inanın.
Bilmiyorsun. Ya.
Yayını paylaşalım yayındaki arkadaşlar. Geldi. Yine çanta geldi ya. Geldi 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 geldi. Paraşüt geldi. Geldi.
Evet.
Bu ne be? Oo geldi. Oo geldi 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 geldi. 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 Aziz Bey.
Geldi mi lan cidden? Hemen uçağımı alırım kardeşim.
Geldi. Oo geldi geldi. Unicorn geldi. Kaç UC'ye çıkarttım? Dur.
Şansa bak.
3000 UC'ye unicorn'u çıkarttım. Bunu her yere yayın. MKC Morte 3000 UC'ye unicorn setini çıkarttı. Yayın her yere. Yayın.
Ben bir uçağımı alırım bu arada. Fethi abi yokken. Fethi abi gelirse çok canlı gelsin ha.
Dur hatta yazayım unicorn'un şerefine.
Yaz. Fethi abi gelirse çok canlı gelecek.
Wow dostum. Devam. 3000 UC'ye çıkarttı. <laughs> Ya bu şans. Fethi abiye ne yazalım? Yayını takip eden arkadaşlar. Teşekkürler. Fethi abiye ne yazalım?
Fethi abi de batırdın yaz. Batırdın. Batırdın.
Abi batırdın bizi be ya.
Batırdın.
Fethi abimin canı sağ olsun. Devam ki.
Ha Fethi abi.
Bak bak.
Bir uçak aldı.
Sende bundan var mı? Yoktur ki. Nereden olacak? <laughs> Yoktur ki.
Fethi abi konuş abi.
Abi bir mikrofonu aç.
Oo ama bende çantası da var ha. Bak çantası bu değil mi?
Bakayım. Evet bu. Bir şeyini çıkarsan.
Şimdi biz neye basalım? AKM'ye basmaya gerek var mı? Bence yok. Ne diyorsun? Yapalım mı? He?
Ne diyorsun?
AKM'ye.
AK'yi de çıkar abi, kalsın.
Hadi o zaman.
Selamun aleyküm.
Oy
Hayırlı uğurlu olsun kardeşim.
Aleykümselam.
aleykümselam.
Eyvallah.
Aleykümselam. Eyvallah abi, gördün mü?
Bir uçağında geldi, gördün değil mi?
Oğlum çok iyi geldi lan.
Sen ne diyorsun ya? Ne iyisi? İyi kelime mi? Bu şansla hiç kimse açamaz. Ersin'i, kim mezarı hiçbiri çıkartamaz.
Hayatta.
Bu da Morte'nin farkı.
O neydi oğlum öyle?
Şanısı var abi.
Ver o, ver o.
Daha
<laughs>
İki onlu mu bastı? Üç onlu mu?
3000 UC'de çıkardı abi.
3 onlu. 3 onlu bas. Aynen.
3000. 3000 UC'de çıkardı.
Abi çok iyi ya. Vallahi çok sevindim. Hayırlı uğurlu olsun.
3000 UC'de değil hatta 1500 UC'de.
Yayındakiler sayesinde oldu. Yayındakiler sayesinde. Onlar dua etti ve çıktı.
Uçağımızı da aldık. Uçağımızı da aldık Fethi abi. Allah bereket versin.
O uçak geldi mi?
Ayıpsın. Bak mesaj yazdım.
Abi sana da geldi.
Şimdi sen cevap yayını kim izliyorsa kapatsın ya.
Gelsin ya.
Bak son şeyine bak Fethi abi. Görürsün batırdın diye yazdı. Bak.
Batırdın niye yazıyorsun kardeşim ya? Ayıp değil mi ya?
Ya zaten kimse görmüyor abi. Boş ver, senden başka kimse görmüyor.
Oda kur diyorlar. Araba, uçak değil de araba atarım. Ben ucağa vermem. Araba atarım. Ya dur, ben AKM'yi çıkartacağım. Ben AKM'yi çıkartacağım. Ne odası? O da başka bir zaman. Berkan teşekkürler. Kesene bereket. O zaman bu onu da Fethi abi için gelsin ve çıkartıyorum. Burada da tek attım.
Hadi bak.